Fırçamdan sizlere selamlar. Bugün sizlerle birlikte doğa manzarası çalışacağız. Çalışmanın kolay olacağını düşünüyorum. Umarım siz de bittikten sonra benimle aynı fikirde olursunuz. Bunun için en basit şekilde anlatmaya çalışacağım. Malzemelerimi saymak gerekirse boyalarım Artzone akrilik boya, fırçalarım Rich markasının fırçaları ve tuvalim ise on beş çarpı on beş boyutlarında. Evet, ben hazırım. Eğer sizler de hazırsanız resim yapmaya başlayalım. İşe ilk olarak gökyüzünü yapmakla başlayacağız ve bunun için de renklerimizi karıştıracağız. Kullanacağımız renkler mavi ve bir miktar da beyaz olacak. Paletimize döktüğümüz boyaları ise resmi yapacağımız fırçayla karıştırabiliriz. Renklerimi paletimde karıştırdıktan sonra elde ettiğim rengi tuvalime sürüyorum. Boyama işlemini yatay bir şekilde gerçekleştireceğim ve gökyüzünü yaparken tepeden aşağı doğru boyayacağım. Burada tuvalde boyama yaparken dikkat ettiğim şey kenarları da boyamak oluyor. Tuvalin kenarlarını boyamak resmimizi daha bütün gösteriyor. Ve bunu yaparken, kenarları boyarken eş zamanlı boyamamız gerekiyor. Bunun sebebi ise resmimizin ön kısımları kuruduğu zaman, öndeki boyalar kuruduğunda kenarlara boya kalmayabilir ya da çizdiğimiz şekli kenarlara çizmediğimizde daha sonrasında tekrardan çizmeye çalışmak belki zorlayabilir. Ben daha önce yapmıştım, unuttuğumda çok iyi sonuçlar elde etmedim. O nedenle unutmadan hemen kenarları da fıtı fıtı boyaları atıyoruz. Paletime bir miktar beyaz döktüm. Bununla gökyüzünün tonunu açacağım. Bunu yaparken mavinin kurumasını beklemedim. Çünkü beyazla daha iyi karışsın istiyorum. Gökyüzünü kurutmadan, sürdüğünüz boyayı kurutmadan hemen sürmelisiniz ya da paletin üstünde karıştırıp o şekilde açabilirsiniz. Bu arada fark ettiyseniz genelde gökyüzünü yaparken üst kısımları daha koyu, aşağılara indikçe rengi açıyorum, gökyüzünün tonunu açıyorum. Sanırım bunun sebebi gökyüzüne baktığımda da böyle bir manzara görüyor olmam. Yani hoş görünüyor sanki. Gökyüzünü tamamladık. Şimdi manzara resminin olmazsa olmazlarından daha yapacağız. Bunu yaparken paletimdeki beyazın üzerine bir miktar siyah döktüm ve yavaş yavaş karıştırıyorum. Çok koyu yapmamaya çalışacağım griyi çünkü istediğim rengi, hayal ettiğim dağın rengini, tonunu ayarlayamayacağım diğer türlü. Peki hayalindeki görüntü ne Büşra'cığım derseniz, pencereden baktığımda dağı gördüğüm zaman o kar yağmış görüntüsü, o buz maviliği, hafif grimsi hava, o rengin tonu yani. Bunu hayal etmeye çalışıyorum. O nedenle çok fazla siyah dökmedim. Şimdi dağı çizerken de böyle bir açı oluşturuyorum. Daha sonra içerisini boyayacağım. Son olarak dağa birazcık beyazla kar yağmış görüntüleri vereceğim. Dağın içerisini boyarken elinizi korkak alıştırmayın. Hiçbir şeyi mahvetmeyeceksiniz.
Yanlış bir fırça darbesi attığınızda ya da resmi mahvettiğinizi düşündüğünüzde hemen fırçanızla bunu düzeltebilirsiniz. Unutmayın, fırça bizim elimizde, boyarız da onu gayet rahat bir şekilde sileriz de. Lütfen yaparken motivasyonunuzu kaybetmeyin, keyif almaya odaklanın. Fırçamın ucunu temizledim, suda silmedim. Hemen biraz paletime beyaz döktüm. Bu beyazla birlikte az önce bahsetmiş olduğum kar görüntülerini vereceğim. Erimiş kar görüntülerini vermeye çalışırken kullanmış olduğum fırçayı değiştirmedim. Siz isterseniz daha ince bir fırçayla yapabilirsiniz. Eliniz çok yatkın değilse ya da biraz daha yavaş yapayım diyorsanız o zaman fırçanızı biraz daha küçük seçebilirsiniz. Ben sanırım burada fırçamı değiştirmeye üşenmişim. Fırçamı şimdi değiştirdim. Tepeye karlar yapacağım. Fakat küçük bir tavsiye. Lütfen dağınız kurumadan üzerine beyaz sürmeye çalışmayın bu resmi yaparken. Eğer öyle yaparsanız benim gibi üzerine sürdüğünüz beyaz boyalar gri ile birlikte karışarak yok olacak. Beklemek çok çok önemli burada. E peki sen niye beklemedin diye soracaksanız da videoyu çekerken, resmi yaparken gün batmaya başlıyordu. O nedenle hemen ışığı kaybetmemek adına birazcık hızlı davrandım. Sonucunda da her sürdüğüm yeni boya gri ile karışarak, grinin tonunu açarak bu şekilde ilerledi. Zaman çok önemli. Biraz beklemek gerekiyor. Anladım ki zaman her şeyin ilacıymış. Burada da bunu gösterdi. Bu arada resmimiz bittikten sonra denemeyi düşünüyorsanız, içinizde en ufak bir şüphe varsa yapamayabilirim diye, öncelikle lütfen deneyin. Olmadı, başaramadınız olabilir. Kanaldaki diğer resimlere göz atabilirsiniz. Eminim sizin yapabileceğiniz çok tatlı, basit resimler vardır. Umarım birlikte güzel resimler yaparız. Bu resim de onlardan bir tanesi olur. Şimdiden deneyecek olanlara keyifli çalışmalar diliyorum ve denedikten sonra benimle paylaşmanızı istiyorum. Kuru bir peçete aldım elime. Bununla bulutları yapacağım. Beyaza batırıyorum. Peçeteyi beyaza batırdım ama direkt tuvale uygulamıyorum. Birazcık boyayı sildiriyorum. Bulutların biraz daha pamuksu görünmesi için o da. Diğer türlü bütün renk orada olur ve hiç hoş bir görüntü olmaz. Buluta benzemez bir kere. Bunu yaparken sünger de kullanabilirsiniz bu arada. Ben elinizde sünger olmadığını düşünerek peçete kullandım. Eminim herkesin elinde vardır. Sünger demişken bulut yapımı ile alakalı bir video çekmiştim. Orada süngerle yapımını göstermiştim. Detaylı olarak bakabilirsiniz.
Sanırım konuşmazsam çok fazla sessizlik olacak. Bu resmi benimle birlikte yaparsanız mutlaka Instagram hesabından bana gönderin. Aşağıya link bırakacağım. Ben de insanlarla paylaşayım ki onlar da sizin yaptığınız tatlı resimleri görüp aa ben de deneyeyim belki yapabilirim diye yüreklenebilirler. Bu şekilde birbirimize resim yapma konusunda motive sağlayabiliriz. Mutlaka benimle paylaşmayı unutmayın. Ve öncelikle deneyin tabii ki. Son rötuşları da yaptıktan sonra artık ufaktan ağaçların yapımına geçebiliriz. Paletime bir miktar yeşil döktüm. Beyazla karıştırıyorum. Renkleri karıştırma yönteminiz değişebilir. Ben paletimde hazır bulunan boyanın üzerine genelde kullanıyorum. Biraz karmaşık olabiliyor, bunun farkındayım ama bu şekilde yapabiliyorum. En rahat bana bu şekilde geliyor. Umarım siz de beni anlayabiliyorsunuzdur. Sarı ekledim şimdi. Sarıyla birlikte birazcık siyah ekliyorum. Koyulaştıracağım yeşili. Sonrasında kontrollü olarak yine buraya şu anki karışımıma yeşil ekleyeceğim. Bu arada fark ettiyseniz videoyu sonra seslendiriyorum. Bundan dolayı da bazen sizinle sohbete daldığımda boya eklemiş oluyorum palete. Hemen toparlama çabası. Çok garip bir komiklik geldi bana şu an. Videomuzun biraz da doğal olmasını istiyorum aslında. O nedenle editlerken bazen tekrardan seslendirmiyorum. Umarım dikkatinizi çok dağıtmıyordur. Rengimiz oluştu. Aynı taktikte rengi oluşturmayabiliriz. Burada siz bu rengi kendiniz oluşturabiliyorsanız önemli olan orası. İnce bir fırça aldım elime. Bununla ağaçları yaparken dikey bir şekilde dip dibe çizgiler çizeceğim. Şu an ağaçlara benzemiyor olabilir. Önüne yeni ağaçlar çizince burası arkadaki ağaçların tepesi gibi, gölgesi gibi kalacak. O zaman biraz daha doğal bir görüntü olacağını düşünüyorum. Bu şekilde bir karalama yaptıktan sonra fırçanın ince ucuyla ağaçların tepelerini biraz daha belirgin hale getirebiliriz. Bakalım bu resmi yaptıktan sonra diğer videolardaki resimler gibi bunu da deneyecek misiniz? Bu çok önemli. Bence güzel olacak. Umarım sizler de beğenirsiniz. Tatlı bir manzara resmi geliyor sanki. Yani şu an ilerlerken çalı çırpı gibi görünüyor olabilir. Tam olarak da bunu yapmaya çalışıyorum. Bunu da belirtmek isterim. Bu arada resim yaparken aşamaları anlatırken çok fazla konuşasım geliyor. Bazen bir aşamayı anlattıktan sonra onu yaparken söyleyecek bir şey kalmıyor. Fakat ben sizle sohbet etmek istiyorum. O nedenle belki bir canlı yayında resim yapma videoları gelebilir. Ne dersiniz, canlı yayında resim yapmak ne kadar mantıklı ya da sever misiniz? Şimdi bir canlı yayın açsak kaç kişi gelir yani resim yaparken? Kaçınız izlersiniz ya da siz de o an denersiniz? Bunları da yorumlarda belirtirseniz ben de ona göre bir yol izleyebilirim.
Az önceki dağı boyadığım gri renkten birazcık çalı çırpılarımın üzerine sürüyorum. Bu biraz onları soluk gösterecek. Arkada daha puslu bir görüntü yaratacak. Tabii resmin ilerleyişinde bunu değiştirip bunları da göstermeyebilirim. Şu an böyle bir şey hayal ettim. Bakalım ne çıkacak. Bir de aklıma gelmişken size mini bir açıklama yapmak istiyorum. Bazen sizinle resim yaparken yaptığımız şeyin üzerine yeni bir şey çizebiliyoruz ya da o yaptığımız şey tamamen kayboluyor ya da rengini değiştiriyoruz ilerleyen süreçlerde, aşamalarda. O nedenle bunun aslında sebebini açıklamak istiyorum. Bazen hayal gücüm bana tam o resmi yaparken ya da ilk başlarken hayal ettiğim şeyle bittikten sonraki şeyi bambaşka çıkarabiliyor. Yani ben onu yaparken bana farklı pencereler, farklı renkler gelebiliyor. Belki onu beceremeye de biliyorum. O rengi oluşturamayabiliyorum. Bu aslında çok tesadüfi bir şey. Resim yaparken çok olası bir şey. O nedenle biraz tutarsız gibi de gelebilir size. Fakat hiç öyle düşünmeyin. Ben bu süreci size göstermeye de bilirim. Ama diğer türlü samimi olacağını düşünmüyorum. Sizin görmeniz, sürece dahil olmanız çok çok daha iyi diye düşünüyorum. Zaten bu videoyu izledikten sonra yapmaya karar verirsiniz sanırım. Hemen yapmazsınız diye de silmiyorum. Yani ben size resmi yaparken bir şey göstereyim, siz onu yaparsınız. Sonrasında değiştirdiğim zaman sizi yanlış yola sürüklemeyebilirim. Bence. Şimdi öndeki ağaçları yapacağım. Bunun için yeşilimi biraz daha koyulaştırıyorum. Siyah ekliyorum, mini mini siyahlar ekliyorum. Daha sonra az önceki kullandığım yeşile de bir tık batırdıktan sonra ince uzun dikey çizgiler çizeceğim ve bu çizgiler ağaçların sapı olacak. Daha sonrasında bunun üzerine yatay çizgiler çizerek ilerleyeceğim. Bu da ağacımızın tam şeklini oluşturacak. Rengimi oluşturduktan sonra bahsettiğim gibi yukarıdan aşağıya dikey çizgiler indiriyorum. Çizgiler biraz aralıklı olacak. Bunun sebebi ise ilerleyen sürelerde ağaçların yatay bir şekilde yapraklarını yapacağım için oraya alan açıyorum aslında. Şimdi kesik bir fırça aldım elime. Bununla birlikte ağacımızın yapraklarını yapacağım. Onları da şu şekilde yatay çizgiler, bir sağ bir sol fırça darbeleri atarak ağaçları oluşturacağım. Biraz özensiz ya da benzemiyor gibi görünebilir. İlerleyen süreçlerde son rötuşlarla birlikte daha hoş olacaktır. Ağaçları yaparken ola ki bir şeyler yanlış gitti ve beceremediğinizi düşündünüz. Hiç bozmadan devam edin. Daha sonrasında ön tarafa tekrardan yeni ağaçlar deneyin. Sanki arkada kalıyormuş gibi olsun o ağaçlar. O zaman o hataları da örter. Aynı zamanda resminiz çok daha tatlı, daha doğal görünebilir.
Paletime bir miktar sarı döktüm. Bu sarıyı birazcık yeşilimle karıştırıp o yeşili açacağım. Bir de hiç karıştırmadan direkt ağaçlara vurup ağaçlara taze yaprak görüntüsü vermeye çalışacağım. Gerçekten ağaçları çok daha doğal, çok daha tatlı gösteriyor. Siz de bu şekilde yaparak ilerleyebilirsiniz.
Now I won't come back around if you're not trying.
Bakın az önce kesik fırça seçmemin sebebi aslında bu ağaçları yaptıktan sonra tepelerini rahat bir şekilde sivriltmekti. Fırçanın uzun kısmıyla ağaçların tepelerini sivriltiyoruz. Bu ağaçlarımıza daha doğal bir görünüm veriyor. Aynı zamanda estetik görünüyor sanki.
Fog around, I just can't go without.
Sizler de benim gibi manzara resmi çalışmayı seviyorsanız mutlaka aşağıda yorumlarda belirtin. Hangi resimleri çalışalım, yeni farklı fikirleriniz varsa mutlaka beklerim. Onları da birlikte çalışırız. Sayfamızı manzaralarla doldururuz.
There for you.
Bu arada ara ara arkalarda kalan boşluklara ağaçlar eklemeye devam ediyorum. Yaptığım ağaçların bazılarını belirginleştiriyorum. Bu şekilde ilerliyorum. Buraları hızlı geçebilirsiniz.
Right now, why are you crying? Feels like just a day or maybe two since I last saw you, but now I won't come back around, girl, if you're not trying.
Öndeki ağaçları tamamladım. Kenarlarım boş kalmıştı. Hemen kenarları da dolduruyorum ağaçlarla. Sonra nehre geçeceğim.
Nehre geçmeden önce paletimdeki kalan yeşillerle ağaçların önündeki çalıları yapıyorum. Yine bu çalıları yaparken rastgele fırça darbeleri ile ilerleyebilirsiniz. Çok fazla bir şey, bir şekil çizmenize gerek yok. Fırça zaten size çalılıkları gösterecektir. Bu arada arkadaşlar mini bir açıklama yapmak istiyorum. Geçenlerde bana bir soru geldi. Neden fırçamdan sizlere diye. Neden fırçamdan sizlere? Çünkü fırçamdan gerçekten sizlere. Yani aslında sizler için resim yapıyorum anlamı taşıyor. Fırçamdan çıkan her şey sizin için. Özellikle kanalımdaki olan çalışmalar da basit olmasına önem veriyorum. Herkesin denemek istemesi, denemeye çalışması için kolay çalışmalar seçiyorum. E bu da biraz toplum için sanata kaymış oluyor. Ama bazen sanat için sanat da yapmak gerekli. Çünkü çok basit çalışmalar ve birbirini tekrar eden şeyler yaptıkça insan ilerleyemiyor. Bunun da önüne geçmek lazım. Bu arada koyu yeşilden biraz aldım. Çalıların diplerine süreceğim. Bu da artık son kısımlarını gösteriyor. Nehre geçeceğim. Konumuza dönersek basit çalışmalar yaptıkça, yani başkalarına göre basit, o zaman gerçekten bir şeylerin değdiğini görüyorsunuz. Bir kişinin size kızımla birlikte resminizi yaptık ya da ilk resmimi seninle yaptım mesajı o kadar iyi hissettiriyor ki kilometrelerce uzağınızdaki bir insana ulaşmak, ona dokunmak gerçekten çok kıymetli. Bunu paylaşmak çok büyük bir mutluluk. Ben de bu şekilde resimlerimi yapıyorum. Belki içinizden diyebilirsiniz ya hani hep buna yani biraz daha zorlayalım falan. Olabilir ama amacımız bu, herkese ulaşmak. Şimdi paletime temiz bir yeşil döktüm. Bu yeşili biraz maviye batırıp açacağım. Bununla beraber demiş olduğum gibi nehri yapacağız. Nehrin tonu biraz turkuaz, su yeşili tonlarında olacak. Hadi bakalım.
Hang me out to dry. Four years ago, you gave me a little explanation.
Tatlılar tatlısı bir renk oluşturduktan sonra bunu artık tuvalimize sürebiliriz. Ya kusura bakmayın, çok fazla heyecanlanıyorum böyle harika renkleri görünce. Yani bunu buradaki resmin dışında başka yerlere falan sürmek, her yeri bu renkle boyamak falan istiyorum. O kadar heyecanlanıyorum. Şu anda bu heyecanımı gizleyemedim sizden. Gerçekten çok hoş görünüyor sizce?
I never thought of you as being very cool, but you made me a fool. You broke my
Şimdi elimdeki rengi birazcık koyulaştırmak istiyorum. Bu renkle birlikte akıntı görüntüsü vereceğim. Nehrin akıntısını, yönünü belirletecek bu renk bize. Rastgele yatay fırça darbeleri atıyorum. Aralıklı aralıklı. Paletime beyaz döktüm. Evet, minik bir aksilikten sonra <laughs> devam edebiliriz. Bu beyazla birlikte nehrime köpüklü akıntılar vermeye çalışacağım. Fakat burada bunu tam beceremiyorum ve bunu birazdan yok edebilirim. Hazırlıklı olun.
Think about the things we'll never do. We'll talk about the old
Dediğim gibi beceremeyip hemen renkleri yedirdim beyazları araya. Çünkü hayal ettiğim şey olmadı. Size bu aşamaları yani çok şeffaf bir şekilde göstermeye çalışıyorum. Resim yaparken hayal ettiğimiz şey bazen olmayabiliyor. Bu minik aksilikleri nasıl tolere edebileceğimize ufak bir ipucu olsun istedim. Paletime kahverengi döktüm. Kahverenginin rengini biraz açarak nehrin tam ortasına taş koyacağım. Taşların etrafına belki köpükleri yapabilirim. O zaman çok daha tatlı durur.
little explanation of how you
Tabii taşı yaparken biraz kahverenginin tonunu açabiliriz. Bu biraz daha doğal görünmesine sebep olabilir resmimizin. Daha hoş duracaktır. Ben burada biraz koyu kullanmışım. Onu da birazdan beyazla açmaya çalışacağım. Minik aksiliklerle bunu başaracağım.
I never thought of you as being very cool, but you made me a fool. You broke my heart at school.
Taşın etrafındaki köpükleri yaparken ara ara gördüğünüz gibi beyazları nehre sürdüm. Fakat birazcık koyuluğu da gitmiş oldu bu şekilde. O nedenle tekrardan koyulaştırmak için yine yatay şekilde çizgiler çiziyorum. Rötuşları da tamamladıktan sonra artık kuşları yapmaya geçebiliriz.
Fuck around, I just can't go without.
Manzara resimlerinin ve bu kanalın da olmazsa olmazlarından kuşları da uçurduktan sonra resmimizi tamamlıyoruz arkadaşlar. Tam da bitirdik derken çalıların üstlerinin birazcık soluk olduğunu fark edip taze yeşil görüntüler vermek için sarıdan da üzerlerine sürüyorum ve sonrasında gerçekten bitiriyoruz. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu video neden bu kadar uzadı gerçekten anlamadım arkadaşlar. Umarım videoyu sevmişsinizdir ve resmimizi denersiniz. Resminizi denedikten sonra mutlaka benimle Instagram üzerinden paylaşmayı unutmayın. Orada da videosunu çekmediğim, paylaştığım resimlere göz atmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Renklerle kalın. Hoşça kalın.
Maybe two since I last saw you, but now I won't come back around, girl. You're not trying.